Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of History iki serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yine sizlerle ee, geçen bölümde yaptığımız şeyleri hatırlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere geçen bölümde e, beklemediğimiz bir Rusya saldırısı ile e, baş başa kalmıştık arkadaşlar. Bizim müttefiklerimize saldırmışlardı. Ardından da bize savaş, biz hazırlanırken bize savaş ilan etmişlerdi ve ordularımız paramparça olmuştu arkadaşlar. Ordularımızın her biri bir yere dağılmıştı. Ama hızlı bir şekilde yine toparlanmayı başardık arkadaşlar. Şurada bir Romanya toprağı var içimizde. Şöyle gördüğünüz üzere şuraya kadar toparlandık. Ee, Romanya, e, Azerbaycan müttefik e, ortaklığı çok hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere biz bir Bosna Hersek e, devleti var. Rusya bayağı bir parçalandı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan da Rusya'ya bir bizden istifade bir saldırı gerçekleştirmişler. Fazla ayakta kalabileceğini düşünmüyorum ama yine de zayıflatmak adına güçlü bir hamle olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Şurada bir asiler toprak oluşturmuş. Bayağı bir e, ilerlemişler, hatta ekonomi falan <laughs> kasıyor adamlar. E, burada Hindistan'ın küçük bir toprak parçası kalmış. Burada Azerbaycan'ı gerçekten ciddi şekilde e, güçlendirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ordularımızı toparlamaya çalışacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir, bir tık ilerletelim. Şimdi birazcık e, istikrar sıkıntılarımız var. İstikrar sıkıntılarımızı halletmemiz gerekiyor hızlı bir şekilde. Şöyle bir istikrarlarımızı bir basalım arkadaşlar. Bayağı bir toprak ele geçirdik bu arada ya. Bayağı yani. Neredeyse Rusya'nın yarısını ele geçirdik arkadaşlar. Şuradan bir istikrar basalım şöyle yavaştan. Diplomasi puanımız biraz az, az kalıyor gibi görünüyor. Ne oluyor lan? Aa, Hindistan. Kardeşim kafayı mı yedin sen? Hindistan. Alo. Ne oluyor oğlum? Orada ne oldu? Anlayan var mı? Hindistan bana savaş mı açtı? Oğlum Hindistan herkese savaş açmış. Niye böyle bir şey yaptın ki Hindistan? Bence Hindistan... <laughs> Evet arkadaşlar, Hindistan şu anda kendisi de ne yaptığını bilmiyor. Bence şu an sırf korkudan savaş açtı gibi görünüyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Tabii ki e, karşılığını vereceğiz. Şöyle bir yanaştırayım ben adamlarımı. Sen kime savaş açtığının farkında değilsin kardeşim. Kusura bakma da yani şu an yaptığın e, çok sakıncalı bir hareketti abi. Şimdi benim şu otuz dört binlik askerimi şuradan hızlı hızlı bir beş bin beş bin dağıtsam aslında fena olmaz gibi görünüyor. Şöyle bir dağılalım bakalım bir. Burayı daha çok çünkü e, Azerbaycan'a vermeyi düşünüyorum şu anda. İlerletelim bakalım, duruma göre bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu taraftan bir temizlemeye başlayayım ben. E, şuradan kırk yedi binlik bir askerimiz var.
Şöyle bir e, iki bin iki bin şuradan bir yollayalım. Hatta yirmi bin yirmi bin yollayalım abi. iki binle ne uğraşıyoruz ki? Parçala. Adamlara parçala behçet yapıyoruz arkadaşlar. Tertemiz. Güzel kardeşim. Orayı da alıyorsun. Orayı da alıyorsun. Şimdi şu ordularımız bir hafiften yanaşsınlar bakalım bir. Güzel. Güzel temizledik gibi görünüyor. Hop orayı da temizledik. Şimdi hızlı bir ilerleyiş sergilememiz gerekiyor. Toprakları kimseye bırakmamak adına. Şimdi kardeşim e, şuraya beş bin asker buraya, beş bin asker buraya, beş bin asker buraya. Sen de şöyle bir e, takviyeye doğru ilerle bakalım bir. Bakalım neler yapabileceğiz e, bu devlete. Oo, çoğu yeri temizledim abi. Güzel güzel. Oradan ilerlemeye devam ediyoruz. Burada otuz dokuz binlik bir askeri bölüğümüz var. Şöyle biner biner bir dağıtacağım abi. Olay dağıtmak üzerine olacak. Askerleri şöyle biner biner parçalıyoruz her yerinden. Kardeşim acıma. Acıma yetime demişler. Bak Ukrayna'ya bak. Aç köpeğe bak. Arkadan gelmiş ki oradan şey temizleyecek. Oradan da parçalaya parçalaya gidersin diye düşünüyorum. Şurayı e, kapatmam lazım. on bin askerim var burada. beş bin beş bin dağıtıyorum ve şunu da iki bin beş yüzünü buraya doğru yollayalım bakalım bir. İlerlet abi. Şunlar e, asker şey almadan, toprak almadan hızlıca ilerlememiz lazım arkadaşlar. Amacım o yönde. Şimdi beş bin bak. Bu buraya nereden geldi şimdi? Bak çakala bak. Direkt oradan ilerlemiş. Orayı bırakacağım bu arada. Sırf adamlar alsın diye. Şimdi bak şimdi iyice dağılıyoruz. beş yüz beş yüz. Sen binle geriye gel. Şimdi burada bayağı bir askerimiz var. Şu on beş bini şöyle ilerlet. Sen şuraya doğru gel. Sen buraya doğru gel. Sen şöyle bir önünü kapatalım şunların abi. Orayı alamasın. Oy. Burada bir zafiyat verdik sanki. Güzel. Güzel. Şurada bir zafiyat verdik lan. İlerle abi. İlerlet şuradan. İlerlet kardeşim. Bu arada şuradaki Ukrayna devletini almasını sağlayacağım. Şey Ukrayna diyorum ya. Nereydi lan ora? Adını getiremedim ya. Dur şimdi şu askerleri bir e, şuraya doğru bir getirelim. Oraya doğru bir yığalım. Şimdi sen e, dur. Sen şuradan bir ilerle. Sen e, şöyle iki yüz oraya. iki yüz oraya. iki yüz iki yüz bir gidelim bakalım, bir görelim ne var ne yok abi. Zaten toprakların boş olduğunu düşünüyorum da çoğu yerin. Çünkü şu anda yapacak hiçbir şey yok. iki yüz buraya. iki yüz buraya. Askerlerini bayağı bir dağıttık çünkü arkadaşlar. O nereye gittik?
Nereye gitti lan? Ha, ha buradaydık değil mi? Tamam, burada savaşıyorduk. Dur sakin. Şimdi şöyle bir iki yüz asker buraya. iki yüz asker buraya. Hatta iki bin asker yolla. iki bin asker yolla. iki bin asker yolla. Ya şu Ukrayna'yı artık şeyden sallamamız lazım bu arada. Ciddi derecede bana sıkıntı yaratmaya başladı gibi görünüyor arkadaşlar. Şunları da birazcık dağıtalım. Ee, şu yedi bin beş yüz askeri iki bin beş yüzünü buraya. iki bin beş yüzünü buraya. Kalanı da ön tarafa doğru bir ilerletme yapalım. Güzel, oradaki, e, şey birliği de gitmiş, süper oldu. Tamam, orayı temizledik. Güzel güzel. Güzel. Bunun ileride pek bol ordusu kalmadı galiba. Ordularını geriye çekti diye düşünüyorum ama. Yo, ordularını geri çekmemiş. Şimdi şuradan aslında, e, şeye ilerlemesini istiyorum ama. Kardeşim siz şuraya doğru bir kayın, şöyle yavaştan şu tarafa doğru bir kayın. Sen de şuraya doğru gel. E, kırk beş binlik askerimiz o tarafa kaydı. Sen de bu tarafa doğru gel. Şu orduları bir toparlayalım. Temizleyerek. Oy, her yerde asker bırakmış da vay çakal vay. Temizle abi. Şimdi güzel. Sen buraya. E, dur. Dur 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 dur. Şimdi şurada Azerbaycan almış. Güzel. Şimdi sen şunu bin bin. Bin bin dağıt. Bin bin dağıt. Hah. Sen de burayı e, yüz yüz dağıt. Burada pek asker kaldığını düşünmüyorum. Askeri çünkü aşağı tarafa çekti galiba. Böyle bir, bir şey, keşif birlikleri yollayalım ki en azından şey yapsın. Buraları bir kolaçan etsin. Şu ilerlesin. Sen şuraya doğru gel. Bir ilerleyin bakalım bir. Oo, şurada bir ordusu var. Şu arada bir ordusu var abi. Bu arada sağlam bir ordusu var. Burada da birkaç sağlam ordusu çıktı gibi. Şunu yolla, şunu yolla. Sen bu tarafa doğru gel. Kardeşim şu an şansınızı zorluyorsunuz da dur bakalım. Abi şu an dağılıyorlar ya. Resmen dağılıyorlar yani. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Şimdi şöyle iki bin beş yüz, iki bin beş yüz. Sen, e, nereye doğru gidebilirsin? Sen de şöyle gidebilirsin. Sen de buraya doğru gelebilirsin. Şu Ukrayna'yı bir indirsinler oradan. Sen böyle gel. Pek de bir toprağı kalmadı gibi görünüyor abi. Hızlıca bir temizle hadi. Bak dağılıyorlar. Aralardan dağılıyorlar ya. Parçala abi oraları. Bak görüyor musunuz? Şimdi şuraya bin. Şurayı bir dağılmasını engelleyeceğim abi. Sen, e, sen hatta bin askerle geç ya oraya. Sen de şöyle gel. Bu sefer dağılmasına engel olmak istiyorum artık yani cidden. Abi orayı nasıl verdik?
Kardeşim sen şurayı bir alır mısın artık lütfen? Sen de şöyle gel. Bir parçalayın şunu artık ya bak. Lan bir oradan bir oradan bir oradan bak her yere yayılıyor bak. Hadi şimdi de yay. Hadi. Şunu bir indirin abi artık. İlerlet, ilerlet. Güzel. Sen burayı parçala. Sen e, şimdi sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen şuraya git. Sen şuraya gel. Sen şuraya doğru gel. Sen şuraya doğru gel. Bir ilerlet kardeşim. Artık şuraları almamız lazım. Hızlı hızlı temizle. Güzel. Sen e, şu tarafa doğru bir gel. Bak gene asker çıkardı. Bak şuradan bir asker çıkardı. Güzel, oraya aldılar. Süper. Abi ciddi misin sen? Yani aradan bir yerden pırtıyor abi. Cidden aradan bir yerden pırtıyor. Benim canımı sıkmaya başladı bu durum. Kardeşim sen de şuraya doğru bir gel. Lütfen. Lütfen bak rica ediyorum. Sen de böyle temizliğe temizliğe git. Nasıl fikir? Bak çakal kaçacak yer arıyor şu anda ya. Yani üç devlet üstüne çullandı. O değil bir de kaçıyor yani bir şekilde, anlamadığım şekilde kaçıyor abi. Benim diğer ordular nerede? Gel kardeşim şöyle bir. Bir ilerletelim. Şimdi şuradan artık biner biner bir temizleyelim lütfen ya. Artık uğraşmak istemiyorum. Cidden bu durum beni rahatsız etmeye başladı. O değil bir de yani öyle bir şey ki adam şey gibi yırtık dondan çıkar gibi her yerden çıkıyor ya. At şunları. Dağıt kardeşim. Ee, şurada biraz asker şeyimiz var. İstikrar basmadık değil mi gene? Dur. Dur kardeşim, şimdi istikrar sırası değil ya. İlerlet abi. Güzel güzel. Şimdi dağılamayacaksın sen oradan var ya. İndir abi şunu artık. Oh be. Vallahi oh be. Bitir artık şurayı ya. Bak hala oradan asker basıyor bak. Sen buraya gel. Bunun son çırpınışları da. Başka bir toprağa kaldı mı diye bakıyorum. Sanırsam yok. Güzel. Kardeşim sen kendin kaşındın artık. Ve son şansını da burada kullandığın gibi görünüyor. Şu toprağı da aldığımız anda olay bitmiştir arkadaşlar. Ve burayı da e, hakkı ile bitirdik diye düşünüyorum. yüzde elli beş diyor abi. Neden yüzde elli beş? Şimdi biz Hindistan'la savaşıyoruz. Başka nerede toprağı var?
Toprağını göremedim, dur. Aa dur. Daha bir ton toprağı var lan adamın, bize artistik yaptığı kadar var yani. Kardeşim Hindistan, senle bir barış yapsak diyorum hani. Hani bir barış yapsak senle. Tamam mı? Şimdi ben burayı komple Azerbaycan... Oğlum Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü var ya, çok büyük oldu. Harbiden dünyanın devleri olacağız Azerbaycan'la. Çok büyük ekonomiye sahip burası. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şu kısmı kendime almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ekonomi adına. Şöyle en azından biraz eyalet sayımız artsın arkadaşlar. Şöyle bir şu tarafı bir kendimize alalım. Ee, ş-, ne oluyor lan? Aa, Hindistan'da toprak istiyor. Vay çakal vay. Şurada bir dokuzluk ekonomi var. Böyle tamamız herhalde. Şey kabul eder mi emin değilim ama dur. Dur. Ne yapalım biliyor musunuz? Ee, dur. Şurayı da Romanya'ya verelim. Bir tane toprak parçası. Şurayı biz alamıyoruz herhalde. Tamam. Romanya'ya bir tane toprak parçası verdik. iki puanlık bir yer var mı? Yok galiba. Bu şekilde bir kabul edelim. Bakalım kabul edecekler mi? Tabii ki edecekler abi. Kaçarları mı var? Yoksa daha büyük sıkıntıya düşecekler gibi görünüyordu. Mecburen kabul etmek zorunda kaldılar arkadaşlar. Ordular var ya, savaşmaktan yemin ediyorum şey oldu ya, yoruldu artık ya. Ordumu şuraya toplayacağım. Bura e, benim şeyim olacak böyle, nedir onun adı? E, Rusya taraflarında savaştığım bir ordum olacak abi. Şimdi şuraya bir toplayalım. Topla kardeşim. Topla topla topla. Orduları bir toparlayın abi. Ordular nerede olduğu belli değil arkadaş. Hepsi bir yere dağıldı yemin ediyorum. İstikrar basalım hızlıca. Sanırsam istikrar sorunu da hallettik diyecektim ki iki eyaleti daha halletmemiz gerekiyormuş. Güzel. Güzel. Şimdi şu orduları şuraya topla. Oğlum ne savaşlar yaptık be. Vallahi var ya, savaştan gına geldi yemin ediyorum ya. Şuraya doğru bir topla kardeşim. Azerbaycan'la da bayağı toprak verdik abi Azerbaycan'a. Cidden sağlam bir müttefik haline geldi gibi görünüyor Azerbaycan. Azerbaycan direkt asilerin kafasına çökecek herhalde arkadaşlar. Şurada bir tane asiler vardı. Sıkıntı çıkaran. Sen miydin kardeşim bizi sıkıntı çıkaran deyip böyle kafasına vuracak herhalde arkadaşlar. Gidişat onu gösteriyor şu anda. Şimdi dur ilerletelim. Hala nerede istikrar sıkıntımız var kardeşim? Bas abi istikrarı. Vallahi şu istikrardan gına geldi ya.
Ordular da şuraya bir toplayalım şöyle hızlıca diğer grubu. Topla kardeşim şöyle. Oğlum başka kaldı mı asker? Kalmaz olur mu abi? Burada asker kaynıyor yani. Daha asker kaynıyor abi. Gel kardeşim şu tarafa doğru. Bakayım sınırda başka askerim kaldı mı? Ee, şurada iki tane yirmi altı binlik var. Evet. Filipinlere askeri izin vermeyeceğim tabii ki. Şu an hiç kimseye izin vermek istemiyorum abi. Ne olur ne olmaz. Hiç belli olmuyor. Bir anda saldırıyorlar, bir şey oluyor. Kardeşim geri git. Uzaklaş benden. Senden sana askeri ilişim falan yok kardeşim. Şimdi şuradaki orduları da bayağı bir topladık. Kardeşim sen de şu aşağı doğru bir gel. Şu orduları bir aşağıda toparlayalım. Şimdi şurada bir otuz altı binlik ordu var. Sen de kardeşim şu tarafa doğru bir gel. Şimdi burada güzel bir toprak parçamız oldu gibi görünüyor arkadaşlar. Oy, haritaya bakar mısın be? Azerbaycan Türkiye müttefikliği nereden nereye arkadaşlar? Görüyorsunuz, ilişkilerimizi bir kardeşimle bir geliştirelim. Romanya'yı da ilerleyen bölümlerde muhtemelen müttefiklikten sallayacağım arkadaşlar. Cidden Romanya'ya gıcık olmaya başladım. Her halta atlıyor. İleride çünkü onunla da uğraşacağız ya. Şu vergi gelirini bir dayayalım. Şimdi şuradan da bir ayda Rusya'yla da ateşkesin süresi doldu gibi görünüyor arkadaşlar. Bu da bizim için sıkıntı demek abi. Güzel, bir tur daha ilerleteyim. Tamam, güzel. Şimdi ordular da burada topladık gibi görünüyor. Bayağı sağlam bir ordum var o tarafta. Şurada bak yirmi binlik. Oo, burada iki yüz binlik bir ordu var galiba. Aynen. iki yüz binlik bir ordu var burada arkadaşlar. Oğlum bizim şuradaki şeyleri indirmişler mi? Şimdi şurada ne var? Romanya var. Bura Romanya almış. Burada ordularımız var hala. Şurada da bir ordumuz var. Şurayı bir orduyu geri çek. Denizden bir geri çek abi orduyu. Şu tarafa doğru bir çekilin arkadaşlar. Ha. Güzel arkadaşlar. Sağlam bir ordumuz oldu. Kardeşim sen niye denize çıktın ki? Sana ah tamam, otuz binlik ordumuz da orada oldu. Evet arkadaşlar, bence bu bölümlük yeterli. Ee, bayağı sağlam savaşlara girdik. Şu şuradaki şeyleri hareket ettiremiyor muyum ben?
Vallahi hayret. Anlamadığım şekilde hareket ettiremiyorum. Hala istikrar sıkıntımız var. Anlamadım yani. Hala istikrar sıkıntımız var. Kardeşim sen de şu tarafa doğru gitsen mi acaba? İlk önce denize mi çıkması gerekiyor? Kardeşim bir hareket ettirir misin artık? Allah Allah. Buran Romanya toprağı olduğu için mi çıkamıyoruz ya? Anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, güzel bir savaşın, Hindistan Savaşı'nın ardından bu bölümün de sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğen, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.